Sizin adınızla telefon hattı alıyorlar. Hatta adınıza şirket bile açabiliyorlar. Dolandırıcılar internet tarayıcısına kaydettiğiniz bilgilerle adeta sizin hayatınızı çalabiliyor. Saldırganlar artık internet sitelerine kaydolan kullanıcı adı ve şifrelerle tüm kişisel verileri neredeyse tek tıkla ele geçirebiliyor. Uzmanlar tarayıcılara bilgileri kaydetmemenizi, E-Devlet üzerinden adınıza açılmış bir şirket ya da bir telefon hattı olup olmadığını kontrol etmenizi öneriyor.
Kesinlikle zaten genelde parolalarımızı biz tarayıcıya kaydediyoruz. Olası bir durumda zaten saldırganlar tarayıcıdan bu parolayı alabiliyorlar. Bu senaryolar illa başımıza gelmesi gerekmiyor. E-Devlet bir SMS'in veya bir aramaya tıklamamızla sonuçlanması gerekmiyor. Ortalama 6 ayla biz 8 ay içerisinde E-Devlet gibi hassas yerlerin parolalarını değiştirmesini tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda son dönemde dijital bir devlet olgusuyla oluşturulan Türkiye Gov.tr'ye de, yani E-Devlet'e de belirli periyotlarda ziyaret edip adınıza kesilmiş ceza var mı, hattınız üzerinize çıkartılan hat var mı veya kapatılmış hatlar hangileri, bir borcunuz var mı ve yine adınıza açılmış bir icra takibi var mı, dava takibi var mı, bunların hepsini E-Devlet üzerinden görürüz. Bunları düzenli kontrol etmemiz zaten sonrasında size gelebilecek dolandırıcılık amaçlı SMS'lerde böyle bir olayın varlığının olmadığını kendi kendinize bulmanızı sağlayacaktır.